Bir varmış, bir yokmuş. Çok evvel değil, yakın zamanların birinde bir köy ve köyün bahçesinde kuzuların olduğu bir yuva varmış. Bu yuva küçük kuzuların içinde rahatça koşup oynayabileceği, ağaçların gölgesinde dinlenebileceği, parkında keyifle vakit geçirebileceği, acıkınca da Tonton teyzelerinin yaptığı lezzetli yemekleri yiyebileceği bir yermiş. Kuzular için o bina, o bahçe yuva demekmiş. Çünkü evlerinden çok orada vakit geçirirlermiş. Etrafında anneler, babalar, kardeşler, ablalar, abiler varmış. Bir gün o yuvaya annelerinden yeni ayrılacak olan kuzular gelmiş. Kimisi korkuyla, kimisi neşeyle, kimisi heyecanla birbirine bakıyormuş. Ağaçların altında annelerinin ellerine sımsıkı yapışmış, biraz sonra ayrılacak olmanın verdiği endişeyle etrafa bakarken bir taraftan da kendilerini güvende hissedebileceği bir yerde olduklarının çok farkındalarmış. Bu yüzden o eli bırakırken hiç zorlanmamışlar. Çünkü onları yuvanın babası karşılamış kapıda. Kucak açmış, sarılmış ve onları davet etmiş kendi dünyasına. Önce saygıyı, sonra sevgiyi, merhameti, iyi niyeti, sonunda da okumayı ve yazmayı öğretmiş. En önemlisi kendi dünyasının içinde çocukların iç dünyasını keşfetmesini öğretmiş.
O yuvada bir de büyük babaları varmış. Kuzular büyük babalarından hiç korkmaz, bir dertleri olduğunda ona çekinmeden söylerlermiş. Büyük babaları onların doyup eğlenmesi için elinden ne gelirse yaparmış. Hatta bazen de hediyelerle minik kuzuları şımartırmış. Böyle güzelliklerle gelmiş geçmiş günler. Şimdi o yuvada mutlulukla yaşamaya devam eden kuzuların babalarına mesajlarını dinleyelim.
Gün doğunca hep sana koşmak istedim. Bugün bize neler anlatacaksın diye merak ettim.
Okulda hep güldüm, eğlendim.
Çünkü her gün sen vardın öğretmenim. Bazen ağladım, bazen güldüm.
Bazen düştüm, bazen üzüldüm.
Ama çabuk geçti kırgınlıklarım.
Çünkü yanımda sen vardın öğretmenim.
Bu veda değil biliyorum. Sadece yeni bir yılın başlangıcı anlıyorum.
Şimdi birazcık üzülsem de...
Tatilden sonra da sen varsın öğretmenim. Ne çok eğlendim bu sene. Oyunlar oynadım, koştum, terledim.
Hiç hasta olmadım ki ben. Çünkü sen vardın öğretmenim.
Okudum, yazdım, öğrendim.
Sayılarla, kitaplarla eğlendim.
Zor gelmedi hiçbir şey bana. Çünkü sen vardın öğretmenim.
Bu sözler bizden hediye size.
Koyun kalbinizin en güzel yerine. Yeni dönemde görüşmek üzere. İyi ki varsın öğretmenim. İyi ki varsın öğretmenim.
İyi ki varsın öğretmenim.
İyi ki varsın öğretmenim. İyi ki varsın öğretmenim. İyi ki varsın öğretmenim.
İyi ki varsın öğretmenim.
İyi ki varsın öğretmenim. İyi ki varsın öğretmenim.
İyi ki varsın öğretmenim.
İyi ki varsın öğretmenim. İyi ki varsın öğretmenim. İyi ki varsın öğretmenim.
İyi ki varsın öğretmenim. İyi ki varsın öğretmenim.
İyi ki varsın öğretmenim.
İyi ki varsın öğretmenim.
İyi ki varsın öğretmenim. İyi ki varsın öğretmenim.
İyi ki varsın öğretmenim.
İyi ki varsın öğretmenim. İyi ki varsınız öğretmenim.
İşte bu minik kuzular o günden beri bu yuvada kimi zaman coşkuyla, kimi zaman üzüntüyle ama içlerindeki o sıcacık sevgiyle kocaman bir yılı geçirmişler. Okuma yazma öğrenip hikayeler okumaya ve o hikayelerden birine kendilerini de yazmak için bir adım daha atmışlar. Onlar ermişler muradına. Şimdi biz de alkışlarımızı hediye edelim yuvanın büyük yürekli, sevgi dolu babasına.
Bilginin ışığında yükselecek bu vatan. Benim adım öğretmen, bana emanet vatan. İsterse bir şehirde ya da bir dağ köyünde, benim adım öğretmen, gezerim belde belde. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür bu Türk genci. Pusu kursalar bile, beni vursalar yine, benim adım öğretmen, her demdeyim her yerde. Benim evim bu vatan, çocuklar geleceğim. Son nefesimde bile öğretmen öleceğim. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket Yılmaz yürür bu Türk genci. Pusu kursalar bile, beni vursalar yine, benim adım öğretmen, her demdeyim her yerde. Benim evim bu vatan, çocuklar geleceğim. Son nefesimde bile öğretmen öleceğim. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde Yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla Yılmaz yürür bu Türk genci.